YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün muhteşem bir pasta tarifim var. Borcamda hazırlanan oldukça pratik bir pasta. Hemen yapılışıyla başlayalım. Tadıyla, görüntüsüyle ve lezzetiyle gerçekten çok güzel bir pasta oldu. Önce kekini yapıyorum. dört tane yumurtayı bir su bardağı toz şekerle güzelce kabarana kadar çırpalım. bir su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Kekin içinde su kullanıyorum. E, piştikten sonra da üzerine süt döküyorum. Benim sık sık denediğim çok güzel bir tarif. Bir su bardağı da suyu ekledikten sonra mikserle karışana kadar biraz çırpalım. Ardından iki buçuk su bardağı un ekleyelim. bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu. Son olarak da üç yemek kaşığı kakao. E, kekteki son malzememiz. Kakaoyu da ekledikten sonra sadece karışana kadar mikserin düşük ayarında kek karışımını çırpalım. Dikdörtgen borcamı yağladım. Kek karışımını döküp üzerini düzleştirip pişireceğiz. Benim sayfamda farklı şekillerde çok denediğim bir tarif. Sadece kek olarak da yapıyorum kek kalıbında. Piştikten sonra üzerine kahveli süt veya normal süt döküyorum ama bugün pasta gibi hazırlayacağım. Fırını önceden yüz yetmiş derecede ısıtalım. Alt üst ayarda, fansız ayarda kekimizi pişirelim. Üzeri için iki farklı sos hazırlıyorum. Bir su bardağı normal süt. Ee, diğerinde de bir tatlı kaşığı şeker var. iki tatlı kaşığı da Nescafe. Kahveyi açmak için çok az sıcak su ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağı soğuk süt ilave edeceğim. Böyle yapmamın nedeni çocuklar kahveli şeyleri çok sevmediği için bir kısmını kahveli, pastanın bir kısmını kahveli, bir kısmını da sadece sütlü olarak hazırlıyorum. Sizin evinizde de kahve sevmeyenler varsa, çocuklar yiyecekse bu şekilde yarısını kahveli, yarısını sütlü hazırlayabilirsiniz. Sosunu tam çekti. bir iki dakika içerisinde üzerinde hiç süt kalıntısı kalmıyor. Biraz soğumaya bırakalım. Bu arada keki fırından çıkarttıktan sonra hemen sütü dökmedim. iki üç dakika bekledim. İlk sıcağı çıktıktan sonra sütleri döktüm. Sütler de soğuktu. Üzeri için ganaj yapıyorum. Bir kutu kremayı ocakta ısıttım. Çok fazla kaynatmadan ocaktan alalım. Daha sonra yüz elli gram çikolatayı da doğrayıp üzerine ekliyorum. Yarısını sütlü, yarısını da bitter çikolata kullandım. Ev yapımı çikolata sos kullanabilirsiniz. Markette satılan e, toz karışımlı çikolata soslardan da e, pastanın üzerinde kullanabilirsiniz. Benim çok sık yaptığım ev yapımı bir çikolata sos var. Birçok tarifimde kullanıyorum. E, nişastalı, kakaolu, sütlü bir e, çikolata sos. Çok da lezzetli oluyor. E, sayfamdaki diğer pasta tariflerine bakarsanız e, o çikolata sosla da tarifi hazırlayabilirsiniz. E, daha sonra bir yarım saat kadar bekledim. Dikkatli bir şekilde keki kestim. Çünkü çok yumuşak olduğu için e, biraz narin kesmek gerekiyor. Daha sonra her dilimin üzerine iki tane ince kestiğim muz dilimlerinden ekliyorum. Ganaj en başta çok sıvı. O şekilde üzerine, e, üzerine dökmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü muzların üzerinde kalmayacak e, ve muzlar kahverengi görüntüde olacak ve çikolata tamamen akmış olacağı için görüntü olarak da çok iyi bir görüntü olmuyor. Ganajı buzdolabında biraz beklettim. Tamamen bal kıvamına geldikten sonra üzerine dökebilirsiniz. E, muzların da üzerine kapattığımız için bekledikçe de herhangi bir kararma olmayacak. Kekini suyla yaptım. E, piştikten sonra sütle ıslattım. Gerçekten muhteşem bir tarif. Sayfamın da en çok denenen tariflerinden, altlarında e, videoların farklı farklı tarifler yapmıştım. Çok güzel yorumlar var. Bugün böyle bir e, pasta görüntüsünde yaptım. Muz sevmiyorsanız tabii eklemeyebilirsiniz. Hatta e, çikolata eklemeden de sadece e, sütlü kek olarak da veya kahveli kek olarak da yapabilirsiniz. Sunum hali de çok güzel oldu. Deneyenlerden mutlaka yorum bekliyorum. Ayrıca videoya beğeni bırakmayı da unutmayın. Çok çok güzel bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese de şimdiden afiyet olsun. Gerçekten çok güzel bir tarif. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.